Nif Organik olarak doğaya ve toprağa olan bağlılığımızla geçen yılların ardından sahip olduğumuz bir buçuk milyon metrekarelik alanla bin dokuz yüz doksan üç yılından beri peyzaj ürünleri ve organik gübre sektörlerinde geniş ürün yelpazemizle hizmet vermekteyiz. Yaklaşık otuz yıl önce elli dönümlük bir arazide yedi kişiyle başlayan faaliyetlerimizde çevreye saygıyı, araştırma geliştirmeye verdiğimiz önemi ve ileri teknolojiyle yenilenmeyi tecrübemizle harmanlayarak organik gübre, peyzaj ürünleri ve özel toprak çeşitleri üreterek müşterilerimize tamamen organik ürünler sunuyoruz. Üretim faaliyetlerimiz sırasında şebeke suyu ve yeraltı suları yerine doğal göletleri geri dönüşüm sistemiyle kullanıp verimsiz arazileri tarıma uygun hale getirerek çevreye olan saygımızı hep ön planda tuttuk. Nif Organik olarak toprağa hayat, hayata değer katar sloganımızla çıktığımız yolda üretim ve ekonomiye olan katkımız, çevreye duyarlılığımızla birçok ödül aldık. Sağlıklı ürünler yetiştirmek ve doğal olanın izinden giderek toprağı korumak adına Nif Organik markasıyla organik ve organomineral gübreler, iç ve dış mekan bitkileri, fidanlar, çimler, orkideler, kaktüsler ve birçok süs bitkisi, meyve sebze için özel toprak karışımları, peyzaj ürünleri ve doğal taşlardan oluşan elli çeşit ürünümüzü bizler gibi doğaya saygı ve sevgiyi besleyen müşterilerimizle ve tarım, peyzaj, inşaat ve turizm sektörü firmalarıyla buluşturuyoruz. Organik katı çiftlik gübresi. Belirlediğimiz kriterlere uygun üretim yapan çevre çiftliklerden aldığımız gübreleri ileri teknolojiye sahip tesislerimizde dinlenme, mayalanma ve altmış beş yetmiş santigrat derece sıcaklıkta fermantasyon işlemlerine tabi tutarak bir yıla varan zaman diliminde hiçbir kimyasal katkı olmadan organik gübreler haline getiriyoruz. Tamamen organik olan gübrelerimizin Avrupa ve Amerika organik tarım standartlarına uygunluğu EcoCert ve USDA Organik Tarım Sertifikası'yla tescillendi. Süper Toprak. İçeriğinde en kaliteli torfların yer aldığı özel toprak karışımlarımızda kullandığımız hayvansal ve geri dönüşümden elde ettiğimiz organik içerikli atıklardan özellikle kekik, defne yaprağı gibi baharat tozlarından oluşan bitkisel içerikli organik gübre ile formüle edilir. Bu özel karışım zengin besin değerleriyle bitkilerin sağlıklı beslenmesi ve hızlı büyümesini sağlar. Doğal taşlar. Bitkilere hayat vermenin yanı sıra dekorasyon alanında da dolomit, bazalt, mıcır, granit gibi doğal taşları alıp kalite kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Uygun görülen doğal taşları tamburlama tesisimizde işliyor, farklı ebatlarda sınıflandırıyor ve isteğe göre Big Bag ya da çuvallarla satışa sunuyoruz.
bin dokuz yüz doksan üç yılında büyük bir tutkuyla çıktığımız bu yolda yıllık yüz bin tonluk üretim kapasitesiyle elli farklı ürünü perakende ve toptan alıcılarıyla buluşturuyor, on farklı ülkeye ihracat gerçekleştirerek Aydınlar Madencilik üst kimliğiyle Nif Organik markalarını tüm dünyaya duyuruyoruz. Doğaya, çevreye ve toprağa olan sonsuz sevgimizle üreterek hayata değer katmaya devam ediyoruz. Nif Organik.